Efendim akşam namazına yakın bu gecenin hatibi Allah Resulü'nü ve ashabını adım adım takip edip araştırmalar yapan o enstitünün yöneticisi Muhammed Emin Yıldırım hocam gelecek. Peygamber ahlakı, peygamber sevgisi nasılmış bize anlatacak. Kitaplarını da imzalayarak dostlara hediyeleşeceğiz inşallah. Burada olacak. Böylesine dop dolu sohbetle, muhabbetle, ilahilerle, kasidelerle, nasihatlerle dop dolu bir akşam, böyle zengin bir hafta sonu sizi burada bekliyor. Şimdiki alkışlarınızla, alkışlarınızla ak sakallı piri faniler, kafasında saç olmayan Keloğlan'ıyla aman Allah'ım, aman Allah'ım güzelliklerle gelmiş dostlarımız. Ve aleykümselam buyursunlar efendim.
Efendim, değerli muhteremler, geçen cumartesiden beri birbirimizi özledik herhalde, değil mi? Allah'ın izniyle sağlık sıhhat içinde bu akşam da buradayız. Bu akşam da buradayız. İnşallah çok önemli bugünümüzde hep beraber olacağız. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Yollar, trafik böyle çok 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 başka bir, bir yine böyle güzel bir programdan buraya yetişebildik. Zar zor yetiştik ama sizlerin güler yüzünü görmek çok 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 güzel. Yine de yanımda gelirken Nasrettin hocamız, efendim İbişimiz, hepsi yine buradalar. Kutlu doğum haftamız nasıl gidiyor? Harika gidiyor değil mi? O mübarek insanı hatırlamak çok güzel. Şu gönlümüzden dışarı atmamamız o kadar güzel. Ama hepsinden önemlisi, geçen hafta da söylediğim gibi, şu güzel güzel çocuklarımız, kuzularımız var ya, İnşallah onların yüreklerinde de olur. İnşallah, inşallah, inşallah.
Çocuklarımız nerede çocuklarımız?
Çocuklarımız hepsi burada hocam.
Ben hiç göremiyorum ama.
Hocam çocuklarımız burada.
El kaldırsınlar bakalım. Evet, çocuklar el kaldırın bakalım. Ha, göremiyorum ama tam.
E biz
İyice el kaldırın bakayım. Ha, maşallah maşallah.
şimdi, şimdi, şimdi bizler yine geçen haftaki gibi çocuk programı yapıyoruz. Dedik ki geçenlerde kendimize muhterem hocamla sohbet ediyoruz. Biz bunları, bu programımızı devamlı A V M'lerde yapıyoruz, kültür merkezlerinde yapıyoruz. Dedik ki niçin bir caminin avlusunda olmasın? Niçin çocuklarımıza şu avluyu, şu mis gibi gül kokusu olan camilerimizi sevdirmeyelim dedik. Böyle bir karar aldık. İyi yaptık mı, ne dersiniz? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Cemil cümlemizden Allah razı olsun. İyi ki de varsınız. Yine geçen haftaki gibi eğleneceğiz. Dualarımızı dinleyeceğiz. Yine küçük çocuklarımdan buraya alacağım, ilahiler söyleteceğim. Onların billur gibi sesinden dinleyeceğiz. Yarışma programları yapacağız. Onlara güzel güzel hediyeler armağan edeceğiz. Benim kuzucuklarım hazır mı?
Bak kuzucuklarım diyorum, büyükler hazırız diyor. <laughs> Çok yaşayın inşallah. Çok yaşayın. Kuzucuklarım hazırsa yavaş yavaş ben kuzucuklarımı sahneme almak istiyorum. Hadi bakalım yavaş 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 birbirinizi incitmeden gönül bahçeme doğru yavaş yavaş yürüyün bakalım. Kuzucuklarım benim, gelin gelin gelin. Şöyle bir arkama sıralanın bakalım. Gelin kuzucuklarım, gelin gelin, hoş geldin, hoş geldin güzellik, hoş geldin. Canım hoş geldin, gel şöyle bir arkama doğru sıralanın bak. Aa, bir dakika bir dakika. Hep bunlar kız, bu ne iştir? Hani hani erkekler? <laughs> Hani erkek yok hiç? Benim kızlarımın dini daha mı bütün? Yok, kabul etmiyorum. Erkekler de var ama kim bilir erkekler şimdi çelik çomak oynuyordur. Tabii gelin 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 gelin. Ha, aferin kuzucuklarıma. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir yanıma gel bakayım. Şöyle bir yanıma gel. Erkeğim sen de şu kenara geç. Şimdi, şimdi arkama geçiyorsunuz ki buradaki güzel insanlar sizi seyretsinler. Herkes görsünler. Hocam birazdan mikrofonu sana takdim edeceğim. Biraz daha geriye gidin. Biraz daha geriye gidin. Güzel kızlarım böyle buyurun. Hepinize yine şeker hediyelerim var. Efendim balon hediyelerim var. Efendim onun arkasından çok güzel kitaplar var. Bu kitapları büyüklere de armağan edeceğim. Bilmediklerimizi inşallah öğreneceğiz. Şimdi bakınız. Şu şimdi yanımda gördüğünüz bir muhterem hanımefendi var. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Allah övmüş de yaratmış maşallah inşallah. Ey canım benim, adını bir söyle. Şu güzel insanlar bir duysunlar bakayım seni.
Miliban.
Hızlı söyle, duymadılar.
Miliban.
Mihriban. Mihriban mı? Kurban olurum sana Mihriban. Sen buraya ne yapmak için geldin benim yanıma?
İlahi okumak.
Bravo, bravo. Hakikaten bakınız şimdi bir şey söyleyeceğim. Gözlerim yaşardı. Bu yaşta bakın şurada annem, ellerinden öpüyorum. Gözleri yaşlandı. Ne kadar güzellik bu. Ne kadar güzellik bu. Allah annesinden babasından da razı olsun. Burada mı annen?
Evet.
Nerede Mihriban? Hangisi? Siz misiniz efendim? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah sizden bin kere razı olsun inşallah.
Ee, başlayalım mı ilahi söylemeye? Şimdi sevgili İbiş. Tamam alacağım. Sevgili İbiş. Nerede İbiş nerede? Sevgili İbiş'im nerede? Hediye getirmeye gitti, tamam. Güzel kızım sen büyüksün. Şu mikrofonu iki dakika tutar mısın? Teşekkür ederim. Hocam çok büyük bir hediye paketi rica ediyorum şu hanımefendiye. Dur bakayım hayatım, dur. Dur Mihriban. Mihriban. Gel. Gel dedeye gel. Dedeye gel. Keloğlan dede kurban olsun sana. Heh. Biraz geri gel. Biraz geri gel. Tamam. Evet. Mihriban'ı herkes görüyor mu? Akşam güneşini görüyor musunuz? Hadi Mihriban, şöyle ilahiyle şuraya bir inlet. İnlet de şurada üç tane erkek, on üç tane kız var. Erkekler utansın. Var mısın? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed, ilk çocuğu ümmet. Babasıdır Abdullah, süt annesidir Halime. Doğdu cennet evinde, bastı atılasına. Doğdu bir tek başına, üşüntüle boşuna.
Hadi çok kuvvetli bir alkış. Caminin avlusunda alkış olmaz derler ama nasıl olmasın, nasıl olmasın, nasıl olmasın? Vallahi senden bin kere razı olsun. Allah senin yaşını kat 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 yıldızlara kadar büyütsün, değil mi? Değil mi? Çok büyük bir paket istiyorum Nasrettin Hocam. Çok büyük bir paket. Hediye paketi.
O saate kadar yer sanki babamızın yeri. Hani yeri.
Hazır değil. Geliyor. Büyük, sana özel bir tane paket geliyor büyük. Tamam. Sana çok teşekkür ediyorum. Sarıl, sarıl şöyle. Güzelce buradan aşağı inelim. Sen şimdi yerine otur lütfen. Yerine otur. Hanımefendi, Allah sizden bin kere razı olsun ki böyle evlatlar yetiştiriyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Yalnız şöyle bir şey var, bakınız. Ee, şimdi geçen gün, geçen hafta geldiğimde bir tane benim çocuğum, sizlerin çocuğu benim de çocuğum. Dünya katında biliyorsunuz hepiniz, hepimiz kardeşiz. Şöyle bir şey sordum ben. Bugün dedim çocuğum, niye toplandık buraya? Bana dedi ki, Cumhuriyet Bayramı.